Civan Canova'nın cenaze töreninde utandıran görüntü, ünlülerle selfie çektirdi. Snop Magazin'den Ecem Altan'ın haberine göre, Civan Canova'nın cenaze törenine katılan bir kadın vatandaş, Tuna Arman ve Açelya Akkoyun'la fotoğraf çekmeye çalıştı. Ünlü isimlerin "Burası cenaze, lütfen şimdi olmaz" uyarılarına kulak asmayan kadın, gülerek poz vermeye devam etti. Canova'nın naaşı törenin ardından cenaze namazı için Zincirlikuyu Camii'ne götürüldü. Ünlü isimlerin akın ettiği cenaze törenine katılan bir kadınsa fotoğraf çekme yarışına girdi. Canova'nın eski eşi Açelya Akkoyun ve Tuna Arman'la fotoğraf çektirmek isteyen kadın, ünlü isimlerin ve çevredekilerin "Cenazede böyle şeyler olmasın lütfen" uyarılarına dahi kulak asmadı. Poz vermeye devam eden kadın, kendisini uyaran Akkoyun'a da "Yüzünü dön, kameraya bak" diyerek hayrete düşürdü.
Abla cenaze yerinde olur mu şimdi bu ama yaptığınız? Çok ayıp.
Hiçbir siyasi kurum ve kuruluşa bağlı olmadan gerçekleştirdiğimiz bağımsız yayınlarımız için videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.